Peki hocam bu merhametli olabilmenin başlangıcı aileden mi başlıyor?
Evet, aslında her şeyin başlangıcı gibi merhamet de aileden başlıyor. Tabii çok zalim bir babadan merhametli bir çocuk da olabilir ya da çok zalim bir anneden ya da çok zalim bir aileden. Ama genelde çocuk merhameti öğreniyor. Yani öğrenilen bir şey merhamet. Şunu ben hatırlıyorum, ilk çocuğumda kendini okulda dövüyorlar. Ben de dedim ki oğlum bu kadar üstüne gelmelerine izin verme. Onları durduramıyor musun? Hayır, bazen geliyorlar beni iti veriyorlar. O sırada sen de onu it. Tabii annelik duygusuyla ben böyle hemen. O zaman sen de onu it. En azından bir daha bunu yapmasın. Ama anne dedi, ben onu itersem canı yanar dedi.
Evet,
Yani bu merhameti demek ki bir yerde örnek olarak göstermişiz. Oradan anladım. Hani buna sevindim. Hani çocuğunuz evet orada belki diğerleri kadar çok hakkını koruyamıyormuş gibi görünüyor olabilir ama başkasının canının yanacağını bilmesi bakın çok güzel bir noktadır yani aslında.
evet, kesinlikle. Ama tabii orada da
İşte merhamette maraz kısmına gireceğiz şimdi orada.
merhametle, evet, evet.
<laughs>
Şimdi tabii şunu da soracağım. Merhametli, şimdi onu gelecektim. Sınırları nedir? Şimdi biraz önce örnek verdik ya evladınızdan.
Evet, evet. Değil mi?
Sınırları nedir? Ne yapmalı?
Evet. Şimdi merhamet çok güzel bir duygu, pozitif bir duygu, dünyayı da güzelleştiren bir duygu ama her şeyde olduğu gibi iyi ve güzel olanların da bir sınırı olmalı. Çünkü o sınırı geçtiğinizde artık siz acıma hissiniz çok ileriye gider, suçluluk duyarsınız. Belki bundan ötürü kendinizi bir şey yapamadığınızda çok kötü hissedersiniz. Bu kötü hissetme ileride size tükenmişlik olarak da dönebilir vesaire. Peki merhameti ben nasıl, mesela diyelim ki burada güzel bir örnek vereyim. Hepimizin karşılaştığı bir şey. İşimize gidiyoruz İstanbul'da, dolaşıyoruz. Arabamızı kullanırken ışıklarda genelde neye rastlıyoruz? Genelde dilenen insanlar olabiliyor, değil mi? Geliyor işte kapının yanına sizden bir şey istiyor. Merhamet hissiniz o sırada harekete geçiyor. Diyorsunuz ki ihtiyaçlı bir insan zorda, üzülüyorsunuz. Peki her gördüğünüz insana, her ihtiyaçlı olana her şeyinizi verseniz ne olur?
Size bir şey kalmaz.
Size bir şey kalmaz. O zaman demek ki sınır nerede başlıyor? Merhamet evet ama bana zarar verecek kadar değil. Diğerine fayda sağlayacak kadar. Yani sadece acıma değil, o duygunun bile eğer bir şey yapamıyorsanız o duygu da çok ileri gider ve bu vicdanınız o kadar kötü hale gelir ki rahat edemezsiniz. Bu da kötü.
Hiçbir şey yapamıyorsanız bu da kötü. Yapılacak en güzel şey. Hani derler ya mesela körler, özellikle biz çocuk hatırlıyorum ilkokuldayken derlerdi ki bize acımayın. Evet. Bizim için ne yapabilirsiniz ona bakın. İşte merhametin yönünü çevirmemiz gerekiyor. Yani sadece acıyarak değil, ben onun için ne yapabilirim? Sokak hayvanı. Gördünüz sokakta. Aç kalmış, başka şekilde ne yapabilirsin? Sınırın neresi? Belki evine alamazsın. Belki bütün hayvanları evine toplayıp onlarla yaşayamazsın. Belki dışarıdaki herkese bakım da veremezsin. Ama belki bir tane hayvanı bu durumdan kurtarabilirsin. Bunu da ister sahiplenerek, ister evine alarak, artık nasıl uygun görüyorsan şartlarına uygun bir şekilde bunu yapabilirsin. O zaman merhamet bizi güzel bir şey yapmaya doğru götürüyorsa ve bu da yaptığımız güzel şey de bize zarar vermeyecek bir şeyse, evet, işte sınırım orası. Bir de ben burada kendimi bazen, insanız çünkü, merhamette abartı yaparken buluyorum. Ne zaman? Dünyanın bir ucunda hiç tanımıyorum, hiç bilmiyorum ama küçük bir çocuğa yapılan bir kötü muamele veya hiç günah olmayan, hiç masum bir insana yapılan bir kadın olabilir bu. Bir genç kız olabilir. Duyuyoruz haberlerden, hani biliyorsunuz böyle popüler şeyleri. Duyuyoruz. Bu olabilir. Orada merhametimiz o kadar kabarıyor ki, mesela ben burada kendimi durdurabilmek için bazen tabii medya da bunu çok fazlasıyla servis ediyor. Orada da bir sınır olmalı. Yani bu haberi vermeli ama sınırda, belli sınırlarda vermeli. Her şeyi açıkça vermemeli. Çünkü çok merhametli, vicdanlı insanlar var. Onları görmeleri bu insanların psikolojisini bozuyor. Dolayısıyla mesela ben orada psikolojimi korumak için olayın ayrıntılarına hiçbir yerden bakmıyorum. Sadece haberi öğreniyorum, üzülüyorum, ne yapabilirim'e geçiyorum hemen. Orada çok takılmıyorum. Takıldığınız anda bu size zarar verir. Ve yine merhametin bir sınırı daha var. O da şu: eğer merhameti aşırı sorumluluk sahibi olarak, her şeyi ben taşıyacağım olarak yüklenirseniz, bu size ileride bakın kanserden pek çok patolojik ruhsal rahatsızlıklara ve bedensel rahatsızlıklara kadar hepsine kadar dönüş yapıyor.
O yükün hepsini taşıyamazsınız. Yani bir insan olarak onu taşımanız mümkün değil.
Evet. Onun için diyor ki aslında Yaradan bize diyor ki sen diyor sadece diyor kulsun diyor. Senin diyor cüz'i bir iraden var diyor. Yani sınırlı bir iraden var diyor. Ve senin örnek buranın alanı kadar bir alanın var diyor. Evet. Senin gücün bu kadarına yeter diyor. Buradan sonrası bana ait diyor. Çünkü dünya içindeki varlıklar her şeyi yaradan diyor ki buradaki düzeni ben kurdum, ben yönetiyorum. Sen değilsin yöneten. Ama sen kendi elindekilerle güzel şeyler yapabilirsin. Bunu düşündüğümüz anda oh, üstümüzden hemen biraz yük düşüyor o sırada.
Yani aslında buradan şunu da anlıyoruz. Herkes merhamet sahibi olmalı ki Her şey toparlansın.
Evet. Merhametsizlik o kadar kötü bir şey ki bugün dünyanın en büyük dertlerinden bir tanesi. Son zamanlarda çok ünlü bir film vardı. İsmini vermeyelim ama çok izlendi. Herkes baktı etti. Doğal olarak ben de birazcık bazı tespitler yapmak için ve biraz da meraktan ben de baktım. Filmin içinde hiç merhamet yok. Hiç neredeyse. Zaten filmi merhametli bir insan baştan sona izleyemez bile. Çok zorladım kendimi ben izleyebilmek için. Eğer merhamet olsaydı oradaki insanlar kötüye kullanılamazdı. Ya da merhamet olsaydı bu kadar kötülük meydana gelmezdi. Çünkü yine de hani tabii filmin sonunda da içinde küçücük bir merhamet olan kazandı. Çünkü merhamet en sonu kazanır yani. Ama merhametsizlik öyle kötü bir şey ki bugün büyük savaşlar, hastalıklar, iş yerinde çıkan sorunlar, evde çıkan sorunlar, bunların hepsi merhametsizlikten. Merhametin de ailede olanı var mesela. İşte sen bir annesin. Bir anne nasıl merhametli olabilir? Evet, annenin de bir hak hukuku vardır ama mesela anne çocuğuna karşı doğal olarak merhametli. Bu elinde değil zaten.
Evet.
Ama onun dışındakilere karşı da merhametli olmalı. Çocuğuna merhametin ötürü yaptığı bir annelik görevi var. Onun işte bakımı, ona sevgi vermek, eğitimine, her şeyine hayatı boyunca aslında hiç bırakmadan katkı sağlamak. Ama bir annenin çocuğuna merhamet ederken bile bir sınır koyması gerekiyor. Az önce anlattığım örnekteki gibi. Evet, sana merhamet ediyorum ama o merhametin durduğu nokta şurası. Çocuğum çok uyusun diye sen onu okula gönderemiyorsan burada merhametin çok ileriye gitmiş demektir. Bu artık çocuğuna zarar vermeye başlayan bir merhamettir.
Zarar veriyor.
Orada durman lazım. Ya da çocuğumu koruyacağım diye başka bir canlıya ya da insanlara zarar veriyorsan. İşte bu da yine merhametin aşırıya gittiği bir noktadır.
Zarar veriyor.
Merhametten maraz doğmaz da merhameti suistimal edenler olur.
Suistimal, aynen öyle.
Evet.
Merhamet aslında olmalı. Yani suistimal edildi diye merhametten vazgeçilmez.
Evet.
Sadece dediğiniz gibi denge sağlanmalı. Size zarar verdiği noktada onu kesmelisiniz önüne.
Evet.